Birinci dönem 1. yazılı 10. sınıf fizik soru örnekleri çözümleri. Soru 1. Yeterince uzun, homojen ve iletken bir telden L, 2L, 3L ve 4L uzunluklarında K, L, M ve N dirençleri sırasıyla kesilerek aşağıdaki elektrik devresi oluşturuluyor. M telinin direnci 15 ohm ve ampermetrenin gösterdiği değer 5 amperdir. Üretecin iç direnci ihmal edildiğine göre üretecin geriliminin kaç volt olduğunu işlemlerinizi göstererek bulunuz. Bir iletkenin direnci R eşittir Rho L bölü A matematiksel bağıntısıyla bulunur. Burada Rho öz direnci, L telin uzunluğunu, A da telin kesit alanını ifade eder. Aynı telden farklı uzunluklarda parçalar kesildiği için burada Rho ve A değerleri aynı olmalıdır. Şimdi M telinin direncinin 15 ohm olduğu bilgisi bize verilmiş. M teli için bağıntıyı kullanalım. Rho, M'nin tel uzunluğu 3L bölü A. Bu 15 ohm'du. Buradan Rho L bölü A ifadesini 5 ohm olarak buluruz. Şimdi K, L ve N değerleri için tekrar bağıntıyı kullanalım. K için Rho, tel uzunluğumuz L kadar, bu değer 5 ohm'du. L için kullanalım. Rho, tel uzunluğu 2L, 10 ohm olur. Ve N için kullanalım. Tel uzunluğumuz 4L, Rho 4L bölü A. Bu durumda bu değer de 20 ohm olur. Şimdi şekli verilen değerlere göre tekrardan düzenleyelim. K, L, M, ampermetre ve N. Değerleri yerleştirelim. 5 ohm, 10 ohm, 15 ohm ve 20 ohm. Ampermetreden geçen akım 5 amperdi. Alt koldan Ohm kanununu uygulayacak olursak akım 5, direnç 20 olduğuna göre bu kolun gerilimi 100 volt olur. Paralel bağlı kollarda potansiyel farklar eşitti. Bu durumda üst kol için de yine gerilim değeri 100 volt olacaktır.
Bu durumda eşdeğer direnç 25 ohm olur. Bağıntıyı tekrar kullanacak olursak buradan geçen akıma I üssü dersek I üssü çarpı 25. I üssü değeri 4 amper olarak bulunur. Demek ki üst koldan da 4 amperlik akım geçiyormuş. Ana kol akımına baktığımızda akım 4 ve 5 amperlik iki kola ayrıldığına göre bu koldan geçen akım da ikisinin toplamı yani 9 amper olmalıdır. Bu durumda K için potansiyel farkı bulalım. Buna VK diyelim. 5 çarpı 9. Dolayısıyla buradaki potansiyel fark da 45 volt olur. Şimdi pilin potansiyelini bulmak istediğimizde V eşittir 45 artı 100, V eşittir 145 volt olarak bulmuş oluruz. Soru 2. İç direnci önemsiz üreteçler ve dirençleri sırasıyla 12 ohm, 4 ohm ve 3 ohm olan X, Y ve Z lambalarıyla aşağıdaki elektrik devresi oluşturuluyor. Buna göre lambaların parlaklıklarını işlemlerinizi de göstererek karşılaştırınız. Elektrik devrelerinde kullanılan lambaların parlaklıkları lambaların gücüyle doğru orantılıdır. Lamba parlaklıklarını P eşittir V çarpı I ya da P eşittir I kare çarpı R bağıntılarıyla kıyaslayabiliriz. Şimdi devrenin toplam gerilimini bulalım. V toplam eşittir 20 volt ve 20 volt iki tane paralel bağlı pilimiz var. Birbirine paralel bağlanmış özdeş pillerden oluşan devredeki toplam EMK bulunurken paralel kolların her birindeki üreteçlerin değerine bakılır ve bunlardan sadece bir tanesi kullanılır. Dolayısıyla bu devreden gelecek olan potansiyel fark 20 volt. 4 voltluk pil diğerlerine seri ve düz bağlı. Bu nedenle topluyoruz ve toplam potansiyel farkımızı 24 volt olarak bulmuş olduk. Şimdi eşdeğer direnci bulalım. X 12 ohm, Y 4 ohm, Z de 3 ohm değerine sahip. X ve Y lambaları birbirine paralel bağlanmış. Dolayısıyla buradaki eşdeğer direnç 12 çarpı 4 bölü 12 artı 4 yani 3 ohm değerinde olur. Devrenin eşdeğer direnci Bu değerle yani Rxy ile Rz'nin toplamına eşit olacaktır. R eşdeğer 3 artı 3 yani 6 ohm değerindedir. Onu da yazalım. R eşdeğer eşittir 6 ohm. Şimdi ana kol akımını bulalım. I eşittir V toplam bölü R eşdeğer 24 bölü 6 yani 4 amper. Demek ki ana koldan geçen akım aynı zamanda da Z lambasından geçen akım değeri 4 amperdir. Bu akım X ve Y lambalarından geçerken dirençlerle ters orantılı bir şekilde dağılarak geçer. Bu durumda 4 ohmluk dirençten geçen akım 3 amper, 12 ohmluk dirençten geçen akım ise 1 amper olur. Bu değerleri yazalım. IX 1 amper, IY 3 amper, IZ 4 amper. Şimdi bağıntıyı kullanarak lamba parlaklıklarını kıyaslayalım. Px eşittir IX'in karesi çarpı Rx. I 1'di, 1'in karesi çarpı 12. Buradan 12 watt buluruz. PY'ye bakalım. IY'nin karesi çarpı RY. IY 3 amperdi. 3'ün karesi çarpı 4. Buradan 36 watt değerini buluruz. Z için bakalım. IZ'nin karesi çarpı RZ. Buradan da 4'ün karesi çarpı 3. Yani 48 watt değerinde bir büyüklük buluruz. Şimdi güçleri kıyaslayalım. En büyük değer PZ, daha sonra PY ve en küçük değer de PX'te olacaktır. Bu durumda en parlak lamba Z lambası, daha sonra Y ve en az parlak olan lamba da X lambasıdır. Soru 3. R direnci ve özdeş üreteçler kullanılarak X, Y ve Z elektrik devreleri oluşturuluyor. Devrelerde aynı sürede harcanan elektriksel enerjiler sırasıyla Wx, Wy ve Wz'dir. Üreteçlerin iç dirençleri ihmal edildiğine göre Wx, Wy ve Wz arasındaki ilişki nedir? İşlemlerinizi göstererek karşılaştırınız.
Elektriksel enerji W eşittir I kare çarpı R çarpı T bağıntısıyla bulunur. Her bir devre için akım değerlerini bulalım. Bunun için öncelikle potansiyel farka bakalım. Birinci devre için yani X devresi için piller seri ve özdeş. Her birinin potansiyel farkına dersek aynı zamanda da düz bağlı. Bu durumda potansiyel fark ikisinin toplamı kadar olur. Yani 2V. Ana kol akımına Ix diyelim. Akım bulunurken potansiyel farkın dirence oranına bakılır. Bu durumda 2V bölü R. Y devresi için bakalım. Potansiyel fark Vy eşittir diyelim. Yine potansiyel farklar eşit piller için. Özdeş oldukları için piller toplam EMK kollardan bir tanesindeki üreticinin gerilimine eşittir. Yani V. Buradan ana kol akımına IY dersek V bölü R olur. Z için bakalım. Yine piller özdeş. Üst koldaki ve alt koldaki piller birbirine paralel. Dolayısıyla kollardan bir tanesindeki EMK değerini alırız. Ve burada gördüğünüz diğer pil diğerlerine seri bağlı. Bu durumda toplam potansiyel fark ikisinin toplamı yani 2V kadar olur. IZ 2V bölü R'dir. İşlemleri kolay yapmak adına V bölü R değerine I diyelim. 2V bölü R 2I olur. Diğer 2V bölü R de yine 2I olacaktır. Şimdi mantığı kullanarak kıyaslamalarımızı yapalım. Wx eşittir Ix'in karesi çarpı Rx çarpı T. Yani 2i'nin parantez karesi çarpı R çarpı T ifadesinden 4 I kare çarpı R çarpı T gelir. Wy'ye bakalım. I'nin karesi çarpı Ry çarpı T. Buradan I kare çarpı R çarpı T ifadesi gelir. Wz'den ise IZ'nin karesi çarpı RZ çarpı T ifadesinden 2i'nin karesi çarpı R çarpı T yani 4 I kare R çarpı T gelir. Şimdi bu değerleri kıyaslayacak olursak Wx ve Wz birbirine eşittir ve Wy'den de daha büyüktür.
Soru 4. İç direnci önemsiz üreteç, dirençler, ampermetre ve voltmetre kullanılarak şekildeki elektrik devresi oluşturuluyor. Voltmetrenin gösterdiği değer 36 volt olduğuna göre A. Üretecin gerilimi kaç volttur? B. Ampermetrenin gösterdiği değerin kaç amper olduğunu işlemlerinizi göstererek bulunuz. Harflendirme yaparak sorumuza başlayalım. Pilin kutuplarına K ve L harflerini verebiliriz. Buradan bağlantı noktalarına aynı harfi vererek devam edelim. Ampermetrenin olduğu kol boş tel sayıldığı için yine aynı harfi verdiğimizde 4 ohm'un aynı iki harfin arasında kalmasından dolayı kısa devreye düştüğünü görebilirsiniz. Diğer taraftan L idi. Burası da L ve L. Sorumuzun A seçeneğinde üreticinin geriliminin kaç volt olduğu soruluyor. Burada voltmetrenin değeri de 36 volt olarak soruda verilmişti. Voltmetre K ve L harfleri arasında kalmış. Yani VKL 36 volttur. Pile baktığımızda pilin de kutuplarının yine K ve L harfleri arasında kaldığını görüyoruz. Bu durumda pilin potansiyeli de VKL'ye eşit olup 36 volt olacaktır. B seçeneğinde ampermetrenin gösterdiği değeri bulmamız istenmiş. Bunun için şeklimizi yeniden çizelim. Bu daha iyi anlamamızı sağlayacak. Ampermetre 8 ohm, 8 ohm ve burada da bir voltmetre var. Pilin potansiyelini zaten 36 volt olarak bulmuştuk. Şu kısımdan yola çıkarak, bu arada potansiyel fark da 36 volt. Buradan yola çıkarak da V eşittir I çarpı R bağıntısına göre potansiyel fark 36 volt. Akım ve direnci de buradan 8 kullandığımda akımı 36 bölü 8 yani 9 bölü 2, o da 4,5 amper olarak buluruz. Soru 5. Şekildeki iyon içeren sıvıyla dolu cam tüpten anoda doğru Q1 eşittir eksi 6 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulomb, katoda doğru ise Q2 eşittir 8 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulomb değerinde yük geçiyor. Yük akışı 0,7 saniye sürdüğüne göre tüpte oluşan elektrik akımının şiddetini hesaplayarak yönünü belirleyiniz, işlemlerinizi gösteriniz.
I eşittir Q bölü T matematiksel bağıntısına göre akım eşittir. Yükler toplamını bulalım. Eksi 6 çarpı 10 üzeri eksi 6 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü geçen süremiz 0,7 saniye. İşleme devam edelim. 6 çarpı 10 üzeri eksi 6 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü 7 çarpı 10 üzeri eksi 1. 14 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü 7 çarpı 10 üzeri eksi 1. Buradan akım değerimizi 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 amper olarak buluruz. Pozitif yüklü iyonların hareket yönü akım yönüyle aynıdır. Yani buradan akımın yönünün 2 yönünde olduğunu söyleyebiliriz. Soru 6. R dirençleri ve iç dirençleri ihmal edilen özdeş üreteçler kullanılarak şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki elektrik devreleri oluşturuluyor. Buna göre K, L ve M üreteçlerinin tükenme süreleri TK, TL ve TM arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Nedenini açıklayınız. Akım şiddetlerini bulabilirsek tükenme sürelerini de kıyaslayabiliriz. Bunun için akım şiddetlerini bulalım. Şekil 1 için inceleyelim. Piller birbirine seri ve düz bağlı ve özdeşler. Her bir pilin potansiyel farkına V dersek birinci devredeki potansiyel fark 2V olur. K pilinden geçen akıma bakalım. 2V bölü R. Şekil 2 için inceleyelim. Potansiyel fark toplamına V2 diyelim. Şekli incelediğimizde piller özdeşti. Her birinin potansiyel farkına V dedik. Her bir kolda birbirine seri ve düz bağlı piller var. Potansiyel farkları 2V olur. Bunlar birbirine özdeş kollar olduğu için kollardan bir tanesindeki potansiyel fark kullanılır. IL için akım, ana koldaki akım hem üst hem alt koldan geldiği için ve L de bu kollardan bir üzerinde olduğu için akımın yarısı L'den geleceğinden 1 bölü 2 çarpı 2V bölü R olarak yazabilirim. IL eşittir buradan V bölü R olur. Şekil 3 için bakalım.
Her bir potansiyel fark V kadardı. Baktığımda bu iki pil birbirine seri ama ters bağlı, birbirlerinin etkilerini yok ederler. V3 V kadar olur. Bu durumda IM 1 bölü 2 çarpı V bölü R'dir. İşlemleri kolay yapmak, daha kolay kıyaslamak adına buradaki değere I dersem IL'ye 2I, IK'ya da 4I demeliyim. Şimdi akımları kıyaslayalım. Bu durumda en büyük akım IK, daha sonra IL, en küçük akım da IM'dedir. Tükenme süreleri de bunların tersi olacağından TK küçüktür TL küçüktür TM olur.